Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şamanla nasıl hidra yok edilir onu göstereceğim size. Evet, önce girelim. Şöyle bir girişimizi yaptık. Evet, şöyle bir dümenden item tanıtımı yapayım. Miko elmas. Şöyle güzel bir kuşak. 4 buz 4 beceri. Düşük rütbe artı yarı insanlı. 5 becerili kostüm seti. Şöyle güzel bir fişim var. Auram dandirik. 40 büyü ST 9 ayakkabı böyle. 12 zeka dümdüz. 5 beceri. 4 beceri. 50 STR, büyü STR, 40 büyü STR, 12 zeka, 7 buz. Böyle 16 beceri, 19 beceri, 16 buz. Kahraman setim var. O itemler bunlar arkadaşlar. Şöyle dümenden girelim. Böyle zemzem suyuna kadar basıyoruz burada. Şöyle yok edelim şurayı. Ben niye bu kadar az vuruyorum? Kritik patlamıyor çünkü. Şöyle bir şey söyleyeyim size. İsterseniz 300K vurun seri seri. Şöyle kritik oranımı göstereyim. <clears throat> Kritik %115'e çıkıyor. Göstereceğim şimdi size. %115'teyken bile kritik vurmuyor. Bütün bossların kritik direnci var. O bakımdan şöyle bir kendime kritik alayım. Bak 94 oldu. Şunu basıyorum. Kritik delici basıyorum. Her şeyi basıyorum. Zemzeme kadar basıyorum kardeşim. Yutnori gizemi de basıyorum. İşte dediğim gibi. Bir zemzem suyu içmiyorum yani. Şöyle.
Yani buna rağmen zor. Şamanla zor kardeşim. Ha, ben yapıyor muyum? Yapıyorum. Soylu set olsa tabi biraz daha hasarımız artar. Soylu set elementale bırakacağım. Çarı 2 ay ara vereceğim. Tabi size bu infoları vermemin bir anlamı yok ama o ara soylu set parçası birikir. Bir de şöyle özüt mözüt her şeyi basıyorum kardeşim. Şunu da açıyorum. Hop. Direkt başlar başlamaz vurmaya başlıyorum. Bak 117K. Görüyor musunuz? Kritik vurmuyor bak. %109 kritiğim var. Girmiyor abi. Kritik girmiyor yani. Bak 216K. 100K. 150K. Heh. 234K. Yani rezillik diz boyu. Şu kadar enerjiyle, yani şu kadar enerjiyi başka bir çara yatırsam herhalde yani çok rahat kesmem gerekiyor. Ama kritik vurmuyor abi çar. Bir arkadaşla giriyorduk kritikçi. %130 kritiği var adam. Kendi kritikçi olduğu için kendini kutsadığı zaman %1,5 kat daha fazla kritik veriyor kendisine. Adamın 130 kritiği var. Yani o bile hiç kritik vuramadığı zaman oluyor. Tur patlatıyor ya. Şaman yani. Ya şuna bakar mısın abi? Kritik vurmuyor yani. Ne yapacağım ki abi ben? Bak şuna bak. Bu ne abi? Hiç memnun değilim. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Şamanla hidra kesimini falan. Ha şöyle sağlam soylu setli Kiyanit 9'lu falan, 20 buzlu falan ya da tılsımın yüksek olacak abi. Kritiksiz de 180K vuracaksın. 360K, 370K gireceksin. Öyle kesersin kolay. Ama o kadar masrafa da iki tane çift çar Ninja'yla Hidra dönersin o kadar enerjiye, o kadar masrafa, paraya. Yani değer mi değmez bence. Bak, şuna bak. Daha bir kere vurdu bakın. Ya böyle rezillik diz boyu ya.
Ha, ara sıra bir de skill sekiyor bakın. Ha, tur patlayacak ya, böyle bir şey var mı ya? Ha, %10. Abi niye kesemediğimi şu an fark ettim. Zemzem suyu içmeyi unuttuk arkadaşlar. Aa, kesmişim lan. Oğlum <laughs> sıfır lan, canı yok. Neyse. Özüt basmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden. Durum bundan ibaret. Şöyle çıkalım. Göstereyim size. Dümenden itemleri gördünüz zaten. Özüt basmayı unutmuşum. Özüt bassam daha kolay keserdim. Ama bu kadar şeyi herhangi bir çara bassaydınız tabii ki de gözünüzü kapatıp kesebilirsiniz. Yani inanılmaz ya. Şu kadar bilmiyorum arkadaşlar. Hatta şunu da koyayım şuraya. Bu kadar şeye basıyorum. Ha, ne olur? Şu kusursuz olur abi. Şu soylu set olur. Bakın şimşek çağırma 5 var bir de bunda. Yani itemlerim kötü değil. Şunun soylu set olduğunu düşün. 15 berserker gelecek. Bu da Kiyanit olsa zaten Kiyanit'le aynı vuruyor bu arada arkadaşlar. Yani birebir aynı vuruyor. Test ettim ben. Arkadaşlarımdan aldım. Yalnız şöyle bir şey var. 9 yılan yelpazesi direkt 100k hasar fark ettiriyor. Yani çok farklı bir item yılan yelpazesi. Yani şamanla vereceğim bilgi de budur. Teşekkür ediyorum.